Arkadaşlar eee Tekkeköy'deki hava kirliliğini görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Eti Bakır, santral derken sanırım bu da e, lastik fabrikasından çıkan sanayiden. Gördüğünüz gibi gökyüzü simsiyah. Ay maşallah, Tekkeköy'ün haline baksana da. Gökyüzü simsiyah. Ay maşallah. Ay maşallah. Sanırım e, lastik fabrikası galiba. Evet. Güzel ilçem Tekkeköy. Vay haline, vay haline. Arkadaşlar Tekkeköy resmen resmen zehirleniyor arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Eti Bakır e, santral e, yetmediği gibi e, şu anda biz pazardan dönüş yapıyoruz. Sanırım e, lastik fabrikasından çıkan dumanı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Anlatmaya gerek var mı?